Arkadaşlar, YouTube videosu çekmiş, şöyle kaydedeyim. Abi böyle video çıkmış, adam ağzını açmış. Abone ola tıklayalım. Siz de benim videoma abone olun. Yorumlar, paylaş. Bu ne bilmiyorum. Aha, like atalım. Like sildik ama. Yorumlar. Tamam. Şimdi N B B E nerede? Şuraya koyalım. E. E. Dur sileyim. Tamam. Tamam. A. R. Şuradan. Dur. Ne nerede ya? R yok. Ha, şuradaymış. Tamam. Gönderdim. Abi bir tanesi demiş ki Ronaldo abi canım çekti. Vallahi adam yemek yiyor. Adam ağzını açmış. Adamın ağzı sulanmış.